Efendim merhaba, afiyet olsun. Ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Ya boş ver.
Niye?
Ekonomi ben çocukluğumdan beri gördük bu işleri ettik hiç. Hep boş işler.
Hep kötüydü, yine kötü mü diyoruz?
Yani hep bizi şey, hani ben kötü de demiyorum, iyi de demiyorum.
Boş diyorsunuz.
Ya ne olacak yani?
Tamam, <laughs> teşekkür ediyorum.
Siz de ne yapıyorsunuz? Bu işi yapıyorsunuz.
Yani abi işim bu ya benim.
Evet. Koyma ama böyle taşak geçerler sana, koyma. Ona göre. Koyma tamam mı?
Görüşürüz abi. Bakarız.
Koyma oğlum. Taşak geçerler hemen sana.
Bir şey olmaz abi, ne olacak?
<laughs> Ekonomi inşallah iyi olur.
Şu an iyi mi?
<laughs> Yok. <laughs> İyi olacak. Hali yok ki.
Ekonomi nasıl efendim? Nasıl değerlendiriyoruz?
Ekonomi muhteşem.
Emeklinin durumu nasıl diye soruyorum.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok rahatız, çok şükür.
Çok iyi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Devletimiz, milletimiz sağ olsun. Vatan millet sağ olsun, her şey yolunda.
Memnun muyuz gidişattan, ekonomiden?
Çok çok.
Hiç memnun değiliz. Teşekkür ediyorum.
Memnun muyuz gidişattan? Ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz? İyi mi?
Teşekkürler.
İyi günler.
Emekliyoruz.
Emekli emekli.
Emekliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Yok yok, bir şeyde memnun değilim. Ben. Gidişattan memnun değilim, evet.
Nasıl düzelir bu gidişat?
İktidar değişirse düzelir.
Ekonomi nasıl? Vatandaş geçinebiliyor mu?
Ekonomi çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Neden kötü?
Nasıl neden kötü? Zamlardan kötü, pahalılıktan kötü.
Diyorlar herkes istediğini alabiliyor.
Yok valla biz alamıyoruz.
Aç insan yok.
Biz alamıyoruz. Marmara'ya yetişmem lazım.
Düşmez. Parti tutmam. 70 yaşındayım. Dünyayı gezdim ama gemiden emekliyim.
MHP'li misin abi?
Abi şeyi tutuydum ama tamam MHP'ye de verdim.
Eli böyle çünkü alışkanlık kalmış.
Şu anda CHP'ye verdim. Tayyip'e yallah. Tayyip Efendi. Moldovanlara para var. Suriye'ye para var. Emekliye para yok. Benim aldığım maaş ilk önce 2005'te emekli bir başkomiser alamıyordu. Bak askeri ücretli memur. Bir memur 40 milyon. Ben de dünyayı gezdim. Devlet gemisine bana vermiyorum. Denizde anam gevredi anam. Amerika, Japonya, Kanada, Afrika her yeri 30 sene Tayyip emekliye de verip 1 milyar verdim. O 1 milyar ne ora? Ora 1 milyar orada bir döner yemiyorsun be abi ya.
Ama Erdoğan şimdi emekliye sabır ihsan eyledi.
He ya Sayın Tayyip Bey tamam yol hep yol yapmayla olmuyor.
Sabır diyor.
Vatandaşına bakacaksın, git marketlere bir tane zabıta yok. Komşusu ey Tayyip el adamı çeşmesini de biliyor. Yallah. Emekliler sen emeklilere orası sen sadaka mı veriyor? Orada bir porsiyon döner 1 milyar be arkadaşım.
Yeme diyorlar. Paran yoksa yeme diyor.
Geberi mi o ne yiyor? Nasıl yeme? Ya bu zihniyeti bırakın Allah.
Alma diyorlar, alma alma, yemeği bırak.
Geber. Ben şimdi bak diyaliz hastasıyım. Böbreğim yok. Haftada 3 gün Erdem'de gidiyor. Tamam paramı veriyor ama kardeşim diyaliz yeri de yap. Niye devlete soyuluyorsun? Ya al onlardan mektup geliyor. Her ay para geliyor. Sayın Sağlık Bakanı. 7 aydır ameliyat baklayayım. Dursun ameliyatımı olamıyorum. Fıdık var. Safra kesesinde 2 taş.
Ağrıdan duramıyorum sayın gazetecim.
Diyorlar sağlık sistemi çok iyi. Herkes ameliyat oluyor.
Nerede iyi? Yattım mücadele odasında, çok affedersin 2 gün sonra yok. Yer yok, beni eve postlardı. Ora beni ne çağırayım? Ora ben adam değil miyim? Suriyelilere, Moldovanlara var. Ben askerliği nerede yaptım? Abi bu zihniyet olmaz. Ben doğruya doğru vatandaşına bakacağım. Hep şey yapmayla olmuyor bu. Yol uçak. Vatandaş aç. Ha iyi zenginler zengin zaten. Zengin babası daha doğrusu abi. Kusura bakma.
Haziran'da düzelecek diyor Mehmet Şimşek.
Düzelmez. Ben 70 yaşındayım, daha çok yukarı gider. Yahu peynir kardeşim. Her gün zam. 200'lük peynir çıktı 300'e. Oraya her gün zam olur mu arkadaş bu süt ürünlerine ya? Tamam kolay değil, mal kolay yapılmıyor ama bana da ver. Bana da ver.
Tavuk yiyebiliyor muyuz amca? Tavuk 200 lira oldu.
Et zatı kimin evine etkiliyor kurbandan var. Tavuk öyle aydan aya maaşımı alınca su, doğalgaz, yakıtımı ayarlarsam iki bacak alayım abi, yalan mı konuşacağım? Marul yiyeyim abi, marul, soğan, zeytin ekmek duysun. Tanımazlar be. Nedir bu, yeter artık ya. Ben dünyayı gezdim arkadaş ya. Dolar oldu bilmem kaç para. Herif geliyor buraya Almanya'dan 100 dolarla bir sürü yemek yiyor. Ben bir aylığımla yiyemeyeyim sayın abim, sayın gazetecim. Bunu siz de biliyorsunuz. Öyle ben bir lokma bir şey yemeyeyim, eti bırak. Tavuk da dediğin gibi bir yere gitmeyecek miyim? Bir maaşımla Karadeniz'im, fındıkçıyım, fındığımı toplamaya gidemeyeyim. 1,5 belet. Ey benzin oldu 60-70, git bakayım. Ondan sonra benim vatandaşım. Tamam mı? Tamam. Senin cukkan çok. Çala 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 oğlun gemisi var. Kızın hospitalı var. Nereden oldu bu? Benim niye yok? Yemedin mi? Allahu Ekber. Suç duyurusu yapma bak. Yalandan yere iki dua okuyup namaz kılıp da suç duyurusu yapma arkadaş. İnsan ol görüldüğün gibi. Yerin altında sen ne yapacaksın? Bak Erbakan dürüst adamdı. Onu da askeriye istemedi. Neden? İstemedi askeriye. Her ay maaşıma zam geliyordu arkadaş Erbakan'ın zamanında. Ben doğru söylüyorum. Yaşadım, yaş etmiş.
Diyorlar eskiden daha kötüydü. Ekonomi daha kötüydü.
Kamu kesiminden. Orası şimdi kötü ya.
Kuyrukta bekliyorduk diyorlar.
Kuyrukta şimdi kuyruk yok mu? Şimdi kuyruk yok mu? Düzeldi mi? Ha bir yaptı ha bu şeyleri. Yer altını. Bir tek o yapmayla olmuyor. Tamam ulaşım ulaşım ama vatandaşı aç bırakma. Moldovanlı, Suriyeli. Karısı Bitlisli. Arap. Tabi oradan tarafa çık. Niye ben Suriyeli'ye bakacağım? Beni bakacaksın arkadaş beni. Otobüs, otobüs bedava.
Teşekkür ediyorum.
Yemek bedava. Oh gülistanlık. Beni bakacaksın beni. Bu memleketin uşağı beyim. Saygılar sunuyorum abi.
Ekonomi şu an bozuk.
Neden bozuk abi ekonomi?
Hükümetin istikrarsızlığından bozuk. Yanlış politikalar, yanlış ekonomi politikası.
Video. Mehmet Şimşek dedi ki Haziran ayında bu enflasyon düşecek.
Bu ekip düzeltemez bu işi. Çözüm değişimde.
İdare eder işte. Fena değil diyor. Ekonomiyi soruyorum.
Acelemiz var.
Nikah mı abi?
Tuvalete.
<laughs> Ekonomi abi.
Türkiye'de ekonomi mi kaldı? Herkes sıkıntılı, emekler sıkıntılı. Ekonominin Türkiye için herkes cebiye yansıdığı için son seçimlerde zaten gerekli dersi aldı herkes. Yani şükrün de belli bir şeyi var ya. Yani bir yere kadar şükredersin. Daha sonra ne olacak? Şükrün sonu nereye kadar gidiyor?
Peki düzelir mi abi?
Zihniyetle alakalı. Zihniyet düzeltebilir bence.
Mehmet Şimşek dedi ki Haziran ayında enflasyon düşecek.
Ya şu ana kadar yönettiği şeyi görüyoruz, bakıyoruz. Ne kadar başarılı olduğunu da görüyoruz. Bu çerçevede demesi gerekmiyor. Eğer düzelirse şimdiye kadar düzeldi. 20 senedir görüyoruz, bakıyoruz. Hepimiz yaşıyoruz.
Gidişatta problemler var ama bu problemler aslında sanki bilinçli yapılan şeyler var. Emekli memur maaşlarının bir kısmına zam yapılmadı. Sıkıntılar var ama insanlarda da çok enteresan böyle sanki zincir kopmuş. Kim ne fiyat vermek istiyorsa kendisi veriyor.
Denetimsizlik mi var?
Denetimsizlik sadece denetimsizlik değil. Yani mesela şeyde neydi ismi?
Mehmet Şimşek.
Oraya girmeyelim.
Tarkan.
Oraya girmeyelim.
Kim abi?
Onu kes, onu kes. Mehmet Şimşek dersen bizim patron.
Mehmet Şimşek dedi ki enflasyon Haziran'da düşecek.
Ona inanıyoruz. Tutarlı bir insan. İnanıyoruz, güveniyoruz. Daha önceden başarmış.
Geçtiğimiz sene de Ocak'ta düşecek demişti.
Ya 20 yıldır çok güzel şeyler oldu.
Ocak'ta düşmedi, şimdi Haziran dedi.
20 yıldır. Evet.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz? Memnun muyuz gidişattan?
Değiliz.
Neden değiliz abi?
Emekliyiz, sürünüyoruz yavrum.
Erdoğan dedi ki emekli şükredecek.
Aç mı duracağız, sabredelim. Simit, bak simitle çay içtim geliyorum. Ucuz diyor 10, 10, 20 lira. Bir yerde yiyemiyorsun gibi bir şey. 30 sene mi?
Diyorlar dışarıda yeme, evinde ye.
Tabii yavrum 30 sene hizmet ettik. Böyle mi olacaktı sonumuz yani? Büyük haksızlık var. Ama Allah'a havale ediyoruz biz, tamam mı yavrum?
Nasıl çözülür abi bu durum?
İdare edenler değişecek. Başka çare yok.
Ekonomiden memnun muyuz diye soruyorum. Yabancısın, memnunsunuz o zaman. Ekonomiden memnun muyuz diye soruyorum.
Vallahi zamanımız yok.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin değil. Allah mesut etsin. Efendim merhaba. Ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Çok kötü. Geçinemiyoruz.
Diyorlar ki geçinemiyoruz diyen açız diyen yalan söylüyor diyorlar.
Hayır, hiçbir zaman yalan değil. Geçinemiyoruz.
Neden?
Acız, aç, aç.
Memnun muyuz gidişattan?
Harika işe hasta, rübabı şikeste.
Harika şaheste rübabı şükeste mi dedi?
Osmanlıca hiçbir şey
Osman. Herhalde bu ticaretle alakalı bir şey demiyorlar burada. Tadından. Efendim soralım size, merhaba. Ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Vallahi ekonomi zamanı değil. Kardeşlerimiz daha önemli. Bak orada gösterisi yapılıyor.
Ne alaka abi? Sana ekonomini, senin ekonomini soruyorum. Tamam. Alım gücü yerinde mi? Emekli geçinebiliyor mu? Vatandaş geçinebiliyor mu?
Emekliyim ben zaten şu anda. Çalışmak zorundayız. Durum normal değil de herkes bunu soruyor. Ama kim düzeltecek ondan ilgili bir şey yok yani. Ceza verdi hesapta.
AK Parti insanlar. E ne oldu şimdi, ekonomi mi düzeldi? Ama reisin de bunu çok iyi okuması lazım yani. Bu millet onun için kalktı, canını verdi. 15 Temmuz'a çıktı. Önce insan demeli lazım. Yani önce insan onurundan şey yapması lazım. Bir baba çocuk yetiştiriyor. Ondan sonra o babayı çocuğun eline düşürüyorlar. Biz emekliyiz. Kimseden şey istemiyoruz. Yani devletten bir yardım da almıyoruz. Kendi hakkımızı alıyoruz. Reis bunu düşünmesi lazım bence. Biraz güvenimizi kırdı. Neden kırdı? En azından marketlerin kafasına göre bu işleri yapmasına bir şey yapmadı. Devletin bence en önemli görevi denetim yani. Denetimi yapmıyor. Denetimi yaparsa tekrar kuvvetli bir şekilde geleceğine inanıyorum. Çünkü millet kırgın yani. Ben de kırgınım. Gene verdim oyumu ama milletin çıkartması da iyi oldu. En azından bir düşünmeleri lazım yani.
Peki bugün seçim olsa abi kime veririz?
Bugün seçim olsa bilmiyorum abicim. Şu anda kime veririm? Gene yani milliyetçi bir insan olarak gene de şeye vermem yani. CHP'ye elim gitmiyor. Gitmez de yani.